Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu bilgisayar faresini tanıtacağım. Ben çok memnunum. Yani yıllardır bunu kullanıyorum. Şu şekilde. Şöyle çok pratik. Şurada ışığı göstergesi var. Açık olduğunda şu şekilde. Şurada on off tuşu var. On biliyorsunuz açık, off kapalı. Kapalı olduğunda kırmızı, açık olduğunda yeşil. Burada da açık olduğunda bu kırmızı ışık yanıyor gördüğünüz gibi. Kapalı olduğunda yanmıyor tabii ki. Şöyle kapatalım. Şurada bir tuşu var. Bunu basmanız lazım. Basıp çıkartabiliyorsunuz pilini. Şöyle bastığınızda bir saniye. Bu şekilde yapalım. Şu şekilde çıkardım. İki elle yapmanız gerekiyor. Benim tek elimde telefon olduğu için yapamadım. Şuraya bastırıp bir anda şuraya çekiyorsunuz. Şu şekilde içinde bir adet pili var. Şöyle. Herhangi bir pil. Şöyle. Şu şekilde artı, eksi. Takarken artı yukarıda kalıyor. Şu şekilde takıyorsunuz. İçini göstereyim istiyorsanız. İçi şu şekilde. Bakın artı yukarıda kalsın diyor zaten. Şöyle. Şu şekilde tık etti. Şöyle bir kapağı var. Bunda bakın şöyle yerleri var. Böyle tak tık tık etti. Bu şekilde. Kullanımından ben çok memnunum. Çok pratik. Öyle. Alınabilir. Bakın açık olduğunda da burada yeşil yanıyor. Pili bitmeye yakın burada kırmızıya dönüyor burası. Bilginiz olsun. Pili bitiyorsa kırmızıya dönüyor. Bakın şu an zaten kırmızıya dönüyor ara sıra. Bakın çünkü pili çok az, zayıf. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi içerikler istiyorsanız kanalımda lütfen yorumlara belirtin. Bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.